Şimdi e, bu kadar uzun yıllardır e, cemaatin içerisindesiniz ve e, bu zamana kadar yirmi yirmi beşin üzerinde e, daha fazla belki calsa ziyaretiniz oldu. Calsaya katılan e, cemaatin üyelerinin dışında e, o ülkenin yaşayan insanları ve diğer ülkelerden gelen Ahmedi olmayan Müslümanlar da calsaya katılıyorlar. E, bu son Almanya calsasında siz e, birkaç gün orada hizmette bulundunuz. Hatıralarınızdan, katılımcılardan, aklınızda kalan böyle onların hatıralarıyla ilgili bir söylemek istediğiniz bir anılarınız var mı efendim? Onlardan bize biraz izah eder misiniz?
Evet, Celse Salana'ya katılan herkes, siz katıldınız, ben katıldım, katılan herkes şayet oradaki Ahmediye cemaatine mensup olmayan bir ziyaretçiyle karşı karşıya geldiyse veya kendisi birisini getirdiyse o zaman duyuyorsunuz, mesela soruyorsunuz örneğin o konuşmayı dinlediniz, yani beğendiniz mi? Veya Halife Hazretleri biraz önce konuştu, onun hitabını dinlediniz, nasıl buldunuz diye sorduğunuzda insanlar yani inanılmaz böyle duygularını dile getiriyorlar.
Evet.
Mesela bir tane Gürcistan'dan bir hocayla tanıştım. Hatta din bilgiliymiş kendisi. O orada Ahmediye cemaatinin biliyorsunuz tarihçesini anlatan böyle bir köşe vardı.
Evet.
Orayı gezerken ondan sonra kendisine şey geldi. Cemaatin bir dergisi var biliyorsunuz. Yani birçok dergisi var. O dergisi dergiyi ne diyorlar yöneten, dergiyi çıkaran kişi onunla röportaj yapmak istedi.
Ah, so. Evet.
Sordu kibarca. Tabii ki dedi o da yapabilirim dedi. Sonra dedi ki Ahmediye cemaatine biliyorsunuz dedi. Yani birçok Ahmediye cemaatine karşı fetva var. Yani onlar kafirdir, onlar İslam değildir falan diye siz ne düşünüyorsunuz diye sordu kendisine. O da dedi ki hayır dedi, kesinlikle dedi ben o fetvaları duydum dedi. Hatta o fetvaları veren e, bazı kişiler, hocalar benim talebemdi. Ben bunlara katılmam kesinlikle mümkün değil dedi. Ben e, burada dedi gördüğüm tam farklı bir şey.
Evet.
Yani İslamiyet'in ben özünü gördüm burada.
Evet.
Kendisini gördüm dedi.
Evet.
Yani o şeylerden mesafe, o fetvalardan mesafe.
Subhanallah. Çok enteresan.
Ee, sonra mesela diğer bir şey e, konuşmacıya gelince işte e, e, ne bileyim organizasyonu hoşuna gidiyor. Bakıyor ne bileyim kavga yok, gürültü yok. Etrafta yani bu kadar on binlerce kişinin olduğu yerde her köşede, her e, böyle sırada polis kaynaması gerekirken polis göremiyorsunuz yani. <laughs> Kendimiz e, şeye ne diyorlar böyle emniyeti, yani o celsenin emniyetini cemaat üyeleri biliyorsunuz o security falan e, korumaları hep kendi gençlerimiz, kendi insanlarımız ve bunu yıllardır böyle yapıyorlar.
Evet. Evet. Kendileri. Evet. Evet.
Dedik ya bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ilk celse, ilk celsadan bu yana böyle devam ediyor. Bunu e, Alman makamları da biliyor artık. Artık Almanya'dan örnek veriyoruz. Evet. Diğer ülkelerdekiler de aynı e, olsa gerek.
Evet.
Çünkü görüyorlar, tecrübe ediyorlar, edin, ediniyorlar. Bunlar kendileri ayaklar üzerinde durabiliyorlar. Bunlara hiç e, şey yok. E, yani parmaklarının üzerine, ellerin üzerine böyle dikkatlice bakmamıza gerek yok. Onlar idare ediyorlar.
Yani kısacası bunlar, ama işin güzel olan tarafı Halife Hazretleri her celse sonrası ilk cuma hutbesinde geçmiş celsedeki konuklardan kendisine işte ulaştırılıyor ya, işte halife raporlar falan sunuluyor.
Evet, raporları.
O raporlardan böyle kendi seçmiş olduğu belirli şeyler var. Ben onlardan da not aldım.
Lütfen buyurun, çok enteresan.
Onu e, vereyim çünkü kendi sadece tecrübelerimi biraz önce açıkladım. Mesela diyor ki Halife Hazretleri, birisi isimlerini yazmadım. Hala Halife Hazretleri hem isminle hem hangi ülkeden geldiğini hem de Müslüman mı değil mi, işte Hristiyan mı, Katolik mi, ateist mi, onlar detaylı açıkladı ama ben sadece ne dediklerine odaklandım, onları açıklayayım.
Onları detaylarıyla açıkladı. Olayı, evet.
Mesela diyor ki birisi demiş kalabalık bir ortam, on binlerce kişi var ama etrafta çöpler dışarı yerlere falan atılmıyor. Temiz, düzen var.
Evet.
O dikkatini çekmiş. Herhalde şeyle karşılaştı, bazen futbol maçlarına veya ne bileyim müzik konserlerine falan gidildiği zaman etrafı çöplük götürüyor ya.
Efendim, yeni yıl kutlamalarında görüyorsunuz Almanya'da her taraf e, çöpten geçilmiyor yani.
Veya yeni yıl kutlamaları. Burada da neyi anlıyoruz? Dedik ya Halife Hazretleri olsun, Vadeden Mesih Aleyhisselam dünyevi bir toplantı değil, dini toplantı.
Evet.
Yani aradaki farkı burada da evet. görmek mümkün. Temizlik imandan gelir. Evet. Yani onu dikkatini çekmiş. Sonra bir e, katılımcı diyor ki güler yüz, kavga yok, tartışma yok. Bunlar gözüne çarpmış. Sonra olağanüstü hizmet diyor birisi de. Çocuklara bakıyor, hizmet ediyorlar. İşte ellerinde büyük şey pet şişeleri, bardaklar, su dağıtıyorlar, ikram ediyorlar.
Evet. Su, su taşıyor.
Veya yemek dağıtıyorlar.
Evet.
Ee, sonra yemek şeylerinin artıklarını falan topluyorlar vesaire hizmetler. Çocuklar olsun, gençler olsun o hizmeti görmüş, hoşuna gitmiş. Sonra İslam'ın ta kendisi, biraz önce benim de o o hocanın ifade ettiği gibi buna benzer çok yani bu noktaya çok değinenler olmuş.
Evet.
Zaten onu görmemek mümkün değil.
Mümkün değil. Ya, evet, yaşıyorsun onu sen zaten.
Celseye katılan herkes görüyor onu zaten.
Evet. Evet.
Sonra kadın olsun, çocuk olsun, erkekler olsun büyük bir disiplin içerisindeydiler demiş bir bayan. Bu e, galiba Katolik Kilisesi'ne ait bir Hristiyan. Hem kadınlar tarafını gezmiş hem erkekler tarafına gelmiş. Evet. Arada karşılaştırmalar yapıyor. Bakıyor ki yani nereye gidersem gideyim hizmet var. Yani olağanüstü disiplin. Yani o göz dikkatini çekmiş. Sonra e, başka birisi de demiş ki bu tür olağanüstü organizasyon dünyanın hiçbir yerinde göremedim. Yani çok gezen, her tarafa giden, katılan bir şahıs da bunu e, görmüş. Yani bu tür olağanüstü organizasyon ben dünyanın hiçbir yerinde görmedim bu zamana kadar demiş. Sonra e, bir başka birisi demiş ki hayatımda ilk defa binlerce Müslümanı ibadet ederken gördüm.
Evet.
Herkes bana hoşgörülü davrandı. Halife Hazretlerinin konuşmaları mükemmeldi, beni çok etkiledi demiş. Sonra bize sanki özel biriymişiz gibi davranıldı.
Evet.
Bak kendisini sıradan birisi olarak görüyor.
Evet.
Bilmiyorum katılan kişi profesör mü, doktor mu ama böyle bir yani okumuş, eğitimli birisi. Ama diyor ki bize sanki özel biriymişiz gibi davranıldı.
Evet. Evet.
Halbuki siz de biliyorsunuz ki Celse Salana'ya katılan herkes, yani eğitim seviyesi ne olursa olsun vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın misafiridir.
Evet.
Biz o gözle bakıyoruz ve hizmetimiz de o yönde oluyor.
Evet. Hizmetlerde o ölçüde, o, o seviyede verildiği için bu mükemmellik oradan kaynaklanıyor.
O da dikkatinden kaçmamış, dile getirmiş.
Evet.
Sonra diğer birisi demiş ki bu güzel organizasyonun bir parçası olmak benim için gurur verici.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Sonra son almış olduğum not, tabii ki Halife Hazretleri bayağı uzun uzun anlattı ama e, tabii ki izleyicilerimizi sıkmamak açısından birkaç nokta.
Evet. Evet.
Son olarak diyor ki herkese sevgi, kimseye nefret. Biliyorsunuz bu Ahmediye cemaatinin bir sloganı, bir e, simgesi.
Evet. Evet.
Herkese sevgi, kimseye nefret. Her insanın yüzünde adeta parlıyordu demiş.
Evet.
Yani onu gör.
Elhamdülillah. Evet. Bunu celseye katılan bütün katılımcılar elhamdülillah Allah'ın lütfuyla hissediyor ve yaşıyorlar. Ee, sevgili seyircilerimize de e, tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer böyle bir davet elinize gelirse Sayın Cengiz Varlı Bey'in bundan e, yirmi yıl önce eline geçen daveti kabul edip geldiği gibi buyurun gelin cemaati tanıyın, yaşayın birlikte, görün ve düşüncelerinizi ona göre kararlaştırın. Sevgili seyirciler,